Oğlum dur lan da başlattım.
Ya ben video izledim ne kadar güldüm.
<laughs> Ve tekrardan geldik arkadaşlar. Ee, Vedat'la beraberiz. Ee, neyse. Konu dağılmasın. Ne için başlattık? Heh, korları açacaktım. Senin kafasına sıçayım Vedat. <laughs> Şimdi buradaki e, kaç tane var? otuz, yirmi beş daha elli beş, altmış beş, yetmiş beş, seksen beş, doksan, yüz beş tane korumuz var. Valla bir haftada yapabildiğimi yaptım şu andaki E T P çarlarıyla. Bir yandan E T P çarlarını daha biliyorsunuz otuz level'e yeni kastık. Kasarken de bir yandan kas, şey, e, E T P yapmaya başlamıştık. O yüzden böyle otuz beş, otuz, yirmi beş diye falan gidiyor. E, şu arkadan gelen mesaj sesine takılmayın. Evet, kollarımızı açtık. Ne diyorsun Vedo? Kaç tane şey çıkacak sence?
Vallahi iki tane yakıt falan alsan iyi olur.
Valla şöyle elmaslar bol gözüküyor. Yakut bayağı çıkmış bu arada korlardan.
Hmm.
Yeşim de iyi çıkmış. Safir az. Grena bayağı çıkmış. Onyx iyi çıkmış. O zaman Onyx'ten başlıyorum Vedat.
Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar Onyx'ten başlayalım. Şuradan böyle güzel bir iki tane, yani her birinden bir tane antik alsak diyeceğim. Ya, oha oğlum, yontulmuşa geçmedi lan, ne yoktu?
Allah Allah.
Yontulmuşa geçmiyor bildiğin Onyx. Öyle yakıyor yani şu an. Son anda toparladı birazcık sanki. Bilmiyorum. Oha lan geç artık. iki, dört, beş tane yontulmuş geçirdi lan o şey sadece Onyx. Şöyle e, Ender'e. Ender'e de geçirmiyor. Oğlum Ender yapmadı lan. Onyx bir tane Ender yapmadı Vedo.
Oha.
Oğlum karakter atacağım. Çıkış at, hatta C H değiştireceğim. C H kaçtasın Vedat?
Altı olması lazım. Aynen aynen altı.
dörde giriyorum ben, bekle. dört benim şanslı C H. Bir dörde gireyim. Abi bu kadar yakması normal değil lan.
Hiç normal değil.
Yuh yani, Ender yapmadı. Oğlum bu çar çok mu şanssız, ben anlamadım. Bizde mi bir karaktersizlik var, çözemedim ama yani. Ulan hani bu kadar olmaz. Bu arada senden yankı yapıyor. Şu te- mikrofonunu ve şeyini düzeltir misin? Yankı yapıyor, ses geliyor arkadan, uğultu geliyor.
Şey yap ya, Steam'e geç.
Geçeriz. Şimdi Vedat beni Steam'den arayacak. Steam'i açmam lazım. Bir yandan. Şöyle. Hepsini yontulmuş atayım, Ender'e öyle deneyeceğim ya. Arkadaşlar sağlam yaktı. Gerçekten sağlam yaktı. Ay ay.
Neler oluyor? Ne oluyor? Aa, açtım. Vedat mesaj atmış. Dırırırırı. Abi yakıyor ya. Arkadaşlar bu bu ne aptalca bir e, oyundur. Ben anlamadım. Bizde bir karaktersizlik mi var? Ben bu kadar şanssız bir adam değildim yani. Ulan bu kadar yakmazsın kardeş. El var, nizam var. Ayıp lan sana. Yakutları en sona bırakacağım. Aha, arıyor Vedat. Evet, kabul edelim. Konuşmaya başlayalım. Evet. Bak konuş bakayım.
Alo.
Heh, daha iyi lan sesin. Oğlum ses kalitem bile değişti ha.
<laughs> Sana dedim ya Skype'tan dolayı.
Yemin ediyorum.
O.
Vallahi ses kalitem bile değişti abi. Abi ben anlamadım.
Skype'tan dolayı ya.
Biz cenabet miyiz? Bizde bir ipnelik mi var? Harbi diyorum bak.
Ne oldu ki?
Abi deli gibi yakıyor lan. O- Yani beni küfür ettirecek. Oğlum attım geldim.
Karakter falan at bir.
Çıkış attık. C'ye değiştirdik. Daha ne yapayım? Oğlum buradan antika alamazsam çok üzülürüm ha. Şu an yo- yontulmuşlardan Grena'dan devam ediyorum. Birinci Ender, ikinci Ender, üçüncü Ender.
Hadi bakalım.
Arka arkaya üç Ender geçti. Bir antikamı aldım. Grena'dan. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen şu Safir'den de bir antika. Ender tık Ender'de kaldı. Neyse altyapı oldu onda da. Ee, abi yeşime bak. Geçmiyor. Antikamı aldım. Yeşim'den ikinci antikamız oldu Vedo.
Güzel.
Ay, ay, güzel. Şimdi abi Yakut'tan değil elmastan başlayacağım. Şöyle bir yaktı. Şöyle iki yaktı. Abi Yakut'tan bir tane vururum abi yaktıysa o kadar. Yine yaktı. Bir sefer geçirdi. Abi elmastan antika vermedi. Bir tane ender verdi sadece. Abi Yakut Vedo. Son iki tane ender Yakut'um var.
Hadi bakalım.
Basarsam alıyorum şeyi. Antikayı.
Hadi bakalım.
Tık. Tık. Aha antikayı aldım. Tamam, Yakut antikayı aldık.
Güzel.
Şimdi bir Yakut antika, iki yeşimimiz var. Şu anlık bir grenamız var. İki yeşimden birini çıkardık. Yani biz bir yakut, bir yeşim, bir grena çıkardık. Şöyle pazarımızdaki hasılata bakalım.
Ee, bir won elli M'de pazarda hasılatımız var. Onu koyduk cebimize. Pazardaki itemlerin e, fiyatlarını değiştireceğim. yüzde doksan güncellemem lazım. Yabiler falan hiçbiri gitmiyor. Ee, toparlamam lazım. Bir de geçenki e, dün akşamdı o video. Orada bize arkadaş birkaç tane item vermişti. Bunları da pazara atacağız. Aynı zamanda bize Razador sandığı verdi. O videoda bahsettiğimiz... Ne yapıyor lan bu? Razador sandıklarını bu video açıyoruz Vedat. Ne diyorsun?
Hadi bakalım.
Oğlum artık titan dioksit de para etmiyor.
Umarım bir tane alev alırsın.
Titan dioksit de artık para etmiyor.
Alev alev.
<laughs> Alev mi? Alır, alıyoruz mu alevi?
He, hadi bakalım.
Açıyorum. Birinciyi açtım, zümrüt işlemeli. Abi. İkinciyi açtım, deri kemer. Hakikat ruhu. Hmm. Kırmızı pot. Beceri kitabı, ışınlanma yüzüğü. Işınlanma yüzüğü işimize gelebilir. Yakut işlemeli. Yakut işlemeli. Gösterişli kemer. Eflatun kumaş. Keten kemer. Diken pençe. Abi versene artık. Altın kumaş. Cennet gibi bilezik. Aslan ağzı. Zehir kılıcı artı üç. Kırmızı kumaş. Alev, alev taşı.
Hadi bir ateş yakalama.
Alev taşı para etmiyordu değil mi lan?
Yok.
Akik. Kin. Aslan kılıcı, tecrübe yüzüğü. Hadi lan son iki, iki açım. Hadi. Vermedi lan alev. Yok abi, alev vermedi.
Sen bugün şans ağlıyorsun sen.
Vallahi anlamadım ki. Oğlum benim genel olarak bu ara şans ağlıyor. Geçen gün G B'yi hatırlamıyor musun? Artı dokuz olmadı lan G B'ye. Hayır. Oğlum elli tane e,
Y- yirmi emlik iteme bilmem kaç.
ee, elli tane elli tane kutsama kağıdı, elli tane şey harcadım lan.
<laughs> Ama harcadı.
Neydi onun adı? Ee, ejderha parşömeni harcadım. Oğlum ben o kadar parşömene şeye neler basıyorum yani. Şunları da akik falan da pazara atarız artık ya. Ne gelirse. Arkadaşın eline emeğine sağlık. Bir alev çıkarsaydık var ya, güzel olurdu. Alev kaç won ediyordu lan?
Bir bonüstü ya.
Hmm, iyi gelirdi. İyi gelirdi bir alev. dokuz sandıktan bir alev bile vermedi. Şaşırtıcı. Yani bizde gerçekten bir cenabetlik var arkadaşlar. Emin olabiliriz yani. Bir cenabetlik olduğuna eminiz. Doğru muyum Vedat? <laughs> yüzde yüz eminiz yani. Soru işareti kalmadı bu konuda.
Ay, şu envanteri düzenledim. Şöyle bir şunu atarız. Evet. Pazardaki hasatı çektim. Ben bir pazarı düzenleyip geri geliyorum. Pazarı güncelledim. Şöyle, aa güncellememişim. Yönet. Hemen şu yabileri düzelteceğim. Arkadaşlar. Yabileri şöyle şu an baktım piyasasına yirmi dokuz dokuz yüzlere koyarsak çok seri satılacak. otuz M'ye düşmüş yabilerin fiyatları. Altın tuzakların fiyatları da aşağı yukarı sekiz M'lerde. Bunları da ufaktan böyle koyarsak satılır diye düşünüyorum. Şöyle koyalım. Şunları artı yedi kasları basmıştık. Bunlar gitmiyor. Vedat, bu artı yedi kasları ucuza koyayım mı? Artı dokuz dener miyiz? Ben de altı tane altmış levellik kask var.
Ne kask ne?
Boynuzlu kask, korku maskesi. Artı yedi.
Kaç tane?
altı tane. Ben artı, artı yediye basmıştım.
Ha, yo yo koy koy pazara ya.
He, tamam. Oha lan, şeyi Yakut'u almışlar bile ben göster-, gösteremeden. Pazarı gösteremeden.
Sen bence ucuza koymuşsundur ya.
Yo, e, ikinci o ad-, ilk sekmeye bakmadım. İkinci taraftan koydum valla.
Üçüncü falan ne kadar?
Hemen ikinci sayfasında falan farklı farklı kişiler dört buçuk won, dört won yetmiş eme falan koymuştu, dizmişti. Öyle söyleyeyim. Gayet iyi sattım. dört buçuk won'a sattım yani. Ee, ne diyecektim? Korku maskesini ne yapacağım biliyor musun bunları? Direkt yirmi beş M'den dizeceğim abi. yirmi beş M'den dizeceğim bunları. Hatta şu korku maskesini artı altıyı dokuz M'ye satayım. on M'ye. Şu artı yediye yirmi beş M'den direkt sallayacağım. Alınır alınır. Alınmaz yirmi M'ye düşürürüm. Her türlü, eee, harcadığımızı çıkarırız. Sakın artı yedi kask basmayın. <laughs> Gitmiyor. Yani <laughs> onu da görmüş olduk. Artı sekiz artı dokuz deneyeceksiniz. Olur. Parayı çektim. Yakutumuz satılmıştı. Burada bunlar var. Ee, aha antika şey de gitti. Yeşim de gitti. Birazdan Grana'da gider kesin. Yeşimlerin ikisi de gitti. Şimdi hatta şöyle ben videoyu dur hatta çıkış atalım. C H değiştirelim değil mi Vedat? En azından şu pazar alanından kurtulalım C H değiştirip.
Aynen.
Ay ay. Şöyle.
Yeni bir C H'ye girelim. Evet, parayını kişisel pazardan alabilirsin diyor. Severiz. üç won otuz dokuz M daha. Tüm antikaların hepsi satıldı Vedat direkt. Şu an on beş won para, para oldu bende.
Güzel.
on beş won paramız oldu. Severiz.
Getir Grenan'ı al kardeşim.
Grana'yı alayım mı lan? Alayım değil mi Grana'yı?
Aynen aynen al. Hı.
Alıyorum lan. Hemen C H'yi bir daha bire atıyorum. <laughs> Hemen bir daha bire.
Ben de alacağım. Mecbur alacağız.
Ee, ya Grena sürgünde de yardımcı olacak bana. E, fiyatı da uygun.
Aynen.
E, S P biliyorsun kanka, deli gibi mavi pot harcıyorum ya. Aşırı harcıyorum.
Hmm.
Şimdiden aşırı harcıyorum yani. E, hemen ben videoyu Grena'yı alırken başlatacağım. Arkadaşlar ben Grena'mı buldum. Max S P artı on bir. Tüm S P'ye yüzde on bir fazladan veriyor. S P üretimi artı altı, S P yenileme üç. Bir de üzerine artı dörte basmış. Hiç uğraşmayacağız. Tak diye takacağız. O yüzden on won'a ben bunu çektim. Hiç düşünmeden çektim Vedat. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Misli Grena'mız hazır. En azından sürgünde rahat edeceğiz. Şimşek direnciyle. Doğru muyum? Kasılırken.
Aynen öyle kardeşim.
Ee, şimdi ben geçeyim. Balık tutmaya gerekirse. Bir bakayım. Duruma göre yine başlatacağım videoyu. Geri geldim. Şu şimşek çağırmayı artık G yapmanın vakti geldi. Gerçekten geldi. Ee, şöyle elimdeki kötü ruhlarla ilk önce okumaya başlayacağım. Birincisini okudum. <laughs> Başarısız dedi. İkinciyi okudum, başarısız dedi. Beş kitap kaldı dedi. Devam. Okumaya devam. Dört kitap kaldı. Kötü ruh bitti. Hemen bir paket kötü ruh çekiyorum. Kötü ruh kovma kağıdı. Onlu. Bir tane. Bir dene. Bir dene. Çekelim. Hemen. Tık tık tık. Lan yanlış yeri açtık. Bir yandan pazarımızdaki eşyalar satılmaya devam ediyor. Bu arada Turbo Surf tahtası geldi geçen gün, ee, şeye, Nesne Market'e. Gece, dün gece. Onu kaçırmak istemedim. otuz günlüğünü aldım. Burada duruyor. Bu bizimki, bizimki bitince bunu kullanacağım. Aa, burada benim soylu korlarım vardı. Neyse. Neyse. Bakacağız. Nerede benim şu şeylerim? Heh. Bunu alalım. Şu skill'i bir G açalım. Tık. Başarısız. Başarısız. üç kitap. iki kitap. Vedo.
Hı.
bir kitap.
Geliyorum.
G oldu. Birader sendeki B K'lar sende kalabilir. Ben şimşeği G çağırmayı G yaptım sonunda.
Hı.
Bana sana sa-, zahmet oradaysan ruh taşı al.
Güzel.
Ne olursun oradaysan bana ruh taşı al. Böyle bir yirmi tane otuz tane.
Oh be. Ulan ne uğraştırdım be kardeş. Şöyle bir atalım üç buçuk K köpeğe. Severiz. Severiz. Gayet ideal. Yeter. Evet, videoyu başlattım. Merhaba arkadaşlar tekrardan. Skillimiz G. İlk ruh taşını okuyorum Vedat.
Oku bakalım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. İlk ruh taşımız beceremedin diyor. İkinciyi okuy- okuyamıyorum. Kötü ruh koma kağıdım kaldı mı? Kalmadı. Okumuyorum lan. Okumuyorum lan ikinciyi şimdi. Yarım gün dinlenmen gerekir. Neyse yarın falan bakacağız artık. Yapacak bir şey yok Vedat. Bu mutlu etmedi bizi. Bir de G iki olsaydı...
Ben otuz tane çektim şimdi bekle ben bir kere açayım.
G, he, sen de mi açıyorsun G'yi?
Ha, tabii oğlum.
Şimşek pençesini mi açıyorsun ilk? Çağırmayı mı?
Aynen. Ben şeyi açacağım.
Pençe açarsan he, kalanları benimdir.
En altı zaten.
<laughs> Bu arada e, loncamızı kurduk. E, bu loncaya katılmak isteyenler oyundan yazabilir. Anında loncayı alırız. Vedat'ın çarı şu anda üç gün diyor. üç gün sonra onu da alacağım. E, katılmak isteyen olursa bekliyoruz. Davetlisiniz. Biz şimdi balık tutmaya geçiyoruz. E, balıkta işte en son hasılat ne kadar tuttuk falan. Bunun için videoyu başlatırım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, işten geldim şimdi. Ee, ve bizim normal şeyleri, şamanın yan çarlarını, E T P çarlarını yine E T P'ye bıraktım. Daha yeni geldim zaten işten. Bir yandan da bu çarımızla ve metin kesmeye devam edeceğim. Geçen de bayağı bir metin kesmiştim. Herhalde ben bunların B K'larını yaptıklarımın sonucunu göstermemiştim. Öyle hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle önemli bir şey çıkmadı, çok yüksek öyle sağlam bir e, B K falan. Bunlar çıktı. Artı basmalardan bir miktar yaptık. Daha çok bir şey değil. dört tane, altı tane, işte dört tane. Böyle bunları topluyorum. Artı basacağız bunlara biriktiğinde. Şöyle bin E P'lisi çıktı. Bunu direkt satacağım bu arada. Duruma göre bakacağım fiyatına. Onu da direkt satacağım. Ayı safrasını alalım. Beceri kitabımızı aldık. At şeyimize binelim. Ne geldi? Ejderha darbesi. Bu arada satılır şamanın B K'sı. Ben yine e, şu envanteri de doldurmak istiyorum. Bu envanteri de doldurduğumda E T P görevini de bayağı bir ilerletmiş olurum. Duruma göre yine şamanda başlatırım. Bunları şamana aktaracağım. Pazara koyacağım zaten. Birisi daha metin kesmiş. C H atayım o sırada. Görüşmek üzere. Evet. Şu anda Ort dişinin otuz iki dakikası kalmış. Tüh, veremedik. <laughs> Biraz videoyu başlattım. otuz iki dakika sonra verebiliyormuşum. Neyse, ruh taşı okuyalım. Şimşek çağırmayı G iki yapamamıştık. Yine yapamadık. Yapamamaya devam edeceğiz. Duruma göre e, biyoloğu vereceğim. beş tane ort dişi kalacak biyolog görevi. Hayırlısıyla yarım saat sonra zaten araştırma ödülü kullandığım için. Pazarda yüz yirmi beş M'lik satış vardı. Ben bir an unuttum, dalgınlığa geldi, parayı çektim.
Ee, ve pazarı güncelledim. Ee, kız arkadaşım sağ olsun enerji parçası kasmış. Bunları da bu şekilde dizdim enerji parçalarında. Bunlar da bu şekilde. Şu anda e, satışı bekliyor. E, tekrardan pazarımız güncellendi. Nasip diyelim. Duruma göre ben yine önemli yerde başlatırım. Her akşam olduğu gibi oto hava bırakıyorum. Şimdi bir balık malık tutarım birazcık. Ee, dünkü tuttuğum balıkları göstermeyi unuttum sanırım. Onları da göstermiş olurum toplu olarak. Biraz balık falan tutarım Vedat'la beraber. Duruma göre yine tekrardan e, şey yapacağız. Neydi onun adı? Çarı kasacağız. Değil mi Vedat?
Aynen öyle.
O zaman önemli yerde başlatma zamanı. Hadi görüşmek üzere.